Sevgili dostlar merhaba. Bugün 17 Mayıs 2020 Pazar. Artık fidelerimiz dikim işine geçtik. Görmüş olduğunuz gibi bakın elimde dikim için kendim yapmış olduğum bir aparatım var. Ucu sivriltilmiş şöyle. Şimdi bununla toprakta dikim yuvasını açıyoruz. Bakın şu şekilde hafif genişlettikten sonra fidemizi şöyle yerleştirip etrafını dolduruyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken, bakın şuradaki toprak seviyesini geçmeyin. Eğer buradaki toprak seviyesini geçerseniz boğaz çürüklüğü hastalığına sebep olur. Fidenizi kaybedebilirsiniz. Bu arada domateslerimizin sıra üzeri aralığı şöyle görmüş olduğunuz gibi 50 santim. İki sıra arası da yine 50 santimetre. Şimdi bu yıl bir sıra, bakın şöyle bir sırt çift sıradan oluşuyor domates. Bir sırt 3 sıradan oluşan biber. Yine bir sırt böyle bir biber, bir sırt biber, bir sırt domates aralıklı yaptık. Bu yıl dar bir alanda ekim yapacağımız için bu sistemi tercih ettik. Dikim işlemi bittikten sonra da bitmiş halini ben sizinle tekrar yine paylaşacağım. Şimdi ben dikim işlemine devam etmek istiyorum. Evet sevgili dostlar, dikim işini bitirdik. Daha sonra can suyu verdik. Bu arada salatalıklarımız ve biberlerimizin sıra araları 40 santim. Sıra üzeri araları da yine 40 santim. Bunu da belirtmekte fayda var. Bitkilerimizin daha rahat ve daha güzel köklenebilmesi için dikim saatini saat 5'ten sonra, yani güneş ışıklarının yatay vurmaya başladığı saatte tercih ettik. Bugünlük bu kadar. Umarım tekrar daha sağlıklı, daha güzel, daha mutlu günlerde görüşürüz. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.